Meslek Hayatına Giden Yol Hangi Liseden Geçer projemiz kapsamında bu bölümdeki konumuz elektromekanikerlik ve oto tamiri. Meslek eğitiminin verildiği lise ve denge okulları öğrenci alımı başarı puanı ile yapılmaktadır diyoruz ve bugün Antalya Oto Tamirciler Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Sayın Ünver Dağlar ile sohbetimize başlıyoruz. Tekrar merhaba Ünver Bey.
Merhaba.
Size bazı sorularımız olacak. Bu konuda bize mesleği tanımak adına yardımcı olursanız sevineceğiz.
Memnuniyetle.
Öncelikle bize çalışma alanınız, mesleki yaşamınız, bu mesleğin gereklilikleri hakkında bilgilendirme verebilir misiniz?
Tabii. Çocukluğumda başladım. 77 senesinden beri de bu işi yapıyorum. 91 senesinden beri de dükkan çalıştırıyorum.
Hı hı.
Arabalar bitmez. Bunları yapacak insan lazım.
Hı.
Eleman lazım. Önceden çırak boldu. Şimdi çocuk dersi okulda zayıf getiriyordu. Anne baba tutuyordu kolunda. Sen diyordu zayıf getirdin, sanayide çalışacaksın.
Evet.
Çocuğa bir şeydi bu, cezaydı.
Ceza.
Biz bunların bitmesini istiyoruz artık.
Hı hı.
Keşke bu işi yapsa, keşke bu mesleği yapsa. Biz güzel paralar kazanıyoruz. Pandemi döneminde dahi bizim mesleğimiz devam etti. Etmek zorunda çünkü bu arabalar yapılması zorunda. Düzgün esnaf, düzgün iş yaparsan her zaman işim var.
Peki Ünver Bey, bu mesleği tercih edecek olan öğrencilerde ne gibi yetenekler ön plana çıkıyor? Ne gibi kişilik özellikleri, mesela herkes de yapamaz herhalde bu mesleği. Ne gibi kişilik özellikleri arıyoruz bu mesleği yapabilmesi için çocuklarda?
Önce ben bu işi yapacağım diyecek çocuk.
İstekli olacak.
İstek olacak.
Hı hı.
Şimdi zaten önceki gibi biz çocuğu kendimiz buraya alamıyoruz. Okuldan alıyoruz. Çıraklı okulundan alıyoruz.
Evet, bu konuyu biraz açarsak.
Sanat okulundan da geliyor.
Hı hı.
Ama çıraklı okulunda haftada bir gün okula gidiyor. Diğer zaman bizim yanımızda çalışıyor.
Hı, bu bir staj gibi mi oluyor?
Hem staj 4 yıl sürüyor bu.
Hı hı. Hı hı.
Çocuk 4 yılı bitirdikten sonra hem ustalık belgesi oluyor hem lise diploması oluyor.
Yani okuldan mezun olduğu zaman iki diplomayla mezun oluyor.
Tabii.
Hem ustalık belgesi hem de okul, normal okul diploması. Çok çok güzel.
Evet, lise tabii. Zaten genelde de kalıyor yanımızda.
Hı hı.
İşine devam ediyor. Yetişiyor, usta oluyor.
Hı. Size çırak olarak geliyor çocuk.
Tabii çırak. Yani ortaokulu bitirmiş, lise yerine çıraklık okuluna gidiyor.
Okuldan mezun oluyor, usta oluyor. Hı hı. Hı
Ama bu okulu da bitirdiğinde, bu çıraklık okulunu bitirdiğinde lise diploması oluyor yani.
hı. Hı.
Hani normal lise okumuş gibi oluyor.
Sanayide çalışıyor, mesleği öğreniyor. Her zaman elinde meslek oluyor.
Hı hı. Peki bu ustalık belgesini aldı, okuldan mezun oldu. Hem lise diplomasına sahip çocuk hem de ustalık belgesine sahip.
Evet.
Kendi iş yerini hemen açabiliyor mu? Böyle bir isteği olsa mesela.
Ya bu açar açması ama yetişmesi lazım.
Hı.
Bir çocuk 4 yılda yetişmez.
Değil mi? Takribi kaç sene sonra kendi dükkanlarını açabiliyor çocuklar yetiştirdiklerini?
Ya iyi bir usta 2 senede bir çırak kalf olur, 5 senede kalf olamaz.
Hı hı.
Yeteneğine bağlı.
Mesleğin istihdamı hakkında, Türkiye'deki durumu, geleceği hakkında biraz bilgilendirme verebilirseniz.
Tabii. Şimdi bu meslek bitmez. Veya mutlaka bu arabalar olacak.
Hı hı.
Bu arabalarda birileri tamir edecek. Bizim önceden hakikaten çırak bulamıyorduk. Yaklaşık şu bir senedir filan bayağı çırak artışımız oldu. Bu çırak okulları çoğaldı.
Hı hı.
Teşvikler verildi. Şimdi bir de ustalarımızın bu çırakları çalıştırabilmesi için ustalık belgesiyle eğiticilik belgesi olması gerekiyor.
Hem ustalık belgesi hem usta öğreticilik belgesi.
Hem eğiticilik belgesi, evet, evet.
Hı.
O olmadan çocuğu okula kaydedemez.
Evet.
Biz çocukları kendi üstümüzden kaydediyoruz çıraklık okullarına.
Evet.
Veyahut da okula kaydoluyor, oradaki öğretmen arkadaşlarımız ustaların yanına yönlendiriyor.
Hı hı.
Bu şekilde stajlarını, mesleklerine devam ediyorlar.
Peki çocuk burada ben gördüm şu anda liseden işte mezun olup ya da yaz tatiline gelip çalışan çocuklar var dışarıda gördük onları.
Evet. Tabii. Tabii.
Onların sigorta durumları ne oluyor?
Okuldan oluyor. Okuldan sigorta tabii, tabii.
Okul onlara sigorta yapıyor. Çok güzel.
Zaten ustalar için değil. Yani bir sigorta yüklü.
Hı hı.
Çocuk alıp çalıştıramıyorsun. Eskiden de hani diyorlar ya çocukları getiriyorlardı. Bu yaz çalışsın, okusun, şey yapsın diye.
Hı hı.
Şimdi öyle çalıştırma şansımız yok.
Evet.
Biz burada sigortasız insan çalıştıramıyoruz.
Her şey profesyonel olması gerektiği gibi.
Tabii, tabii, tabii.
Tamam. Çok teşekkür ederiz Ömer Bey verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim. Rica ederim. Sağ olun.